Hepinize merhaba arkadaşlar, merhaba canlarım. Bu sizlerle beraber gördüğünüz gibi video çekiyorum. Video çekmek çektikten sonra YouTube'da abi göremiyorum diyenlerle bu video burada. Hadi başlayalım. Açta bu videoya geliyorsunuz. Ondan sonra şu profiliniz var. Ha, bakın arkadaşlar, profiliniz var. Oraya basıyorsunuz profilinizin üstüne. Şunu şuraya getirelim. Burada gizli modu aç, hesap ekle kanalınız, YouTube Studio, YouTube Peli, Premium üye ol, satın alınlar ve üyeler. Kanalınıza basıyorsunuz. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi kanalı düzenle, kanalı düzenlemek için şuraya falan basıyorsunuz profilinizi. Ve arkadaşlar üç videonuz olacak bence. Burada da abi, kanalına abone olanlar olacak. Ondan sonra arkadaşlar burada şunlar olduktan sonra ama öbür videolarımı göremiyorum. Videolarına basıyorsunuz arkadaşlar. Videolarını burada görebiliyorsunuz. İzlemek nasıl mı arkadaşlar? Bakın ee, video hazır olduğunda şurada izle olacak arkadaşlar. Durun. Bakın.
Ben şeyden bahsedeceğim arkadaşlar.
İzle var arkadaşlar.
Hiç unutmayacağınız arkadaşlar.
Ee, orada izlemeye hazır var arkadaşlar. Oraya basıyorsunuz. Ondan sonra orada, orada zaten izleme, izlemeye hazır diyor ya arkadaşlar. İzleyebilirler. Ondan sonra e, bir dakika duraklıyorum arkadaşlar. Ne yana? Ondan sonra arkadaşlar başlattım videoyu, geri annem bir şey söylüyor. Ondan sonra burada korkunç falan, çok korkunç, aşını izlemeyin arkadaşlar. Bence altınıza işersiniz. Onun için böyle yapıyorsunuz ve bu videonuzu da böyle hesi böyle bitirelim. Videoyu beğenmeyi, like atmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın. Bu video yüz bin like gelirse bunun devamı ve abonelik gelirse top ee, şey yapacağım. Çanta atacağım veya canlı yayında. Beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın. Hoşça kalın.